Herkese merhaba. Bu videoda ChatGPT'nin yeni getirdiği özelliği kullanarak oluşturduğum kendi G P T'mi size tanıtmaya çalışacağım. Şimdi bu G P T tabi benim oluşturduğum bir G P T olduğu için elbette ki her şeyi yapıyor ama yalnız benim eklemelerim veya çıkarmalarım çerçevesinde kendini geliştiriyor. Tabi burada negatif bir senaryo varmış gibi düşünmeyin. Şöyle bir detay oluyor. Yani biraz daha sonuç odaklı, en azından veri bilimiyle ilgilenen insanların uğraşabileceği ve veri bilimiyle dijital pazarlamadaki süreçleri anlamlandırmak isteyen insanlara göre bir e, G P T oluşturmaya çalıştım. Tabii her yani ChatGPT'nin orijinalinde de olduğu gibi siz yorum yaptıkça kendisini geliştiriyor. Onun için e, yapacağı, yani sadece benim değil de yani sizin yapacağınız yorumlar da onun kendisini geliştirmesinde faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Benim kendisinden yapmasını istediğim analizler e, öncelikle sizin yükleyeceğiniz Excel dosyaları çerçevesinde gerçekleşecek. Bu dosyalarda da sizin e, mümkün mertebe herhangi bir girdide bulunmamanızı sağlamaya çalıştım. Tabii bir yazılım olduğu için her dakika ya da herhangi bir anda bir hata verebiliyor. Yani bu sizi açıkçası ChatGPT ile ya da işte veri bilimi devle uğraşırken yani negatif bir e, moral bozukluğuna sizi sürüklemesin. Bu detaydan sonra kendisi Amazon çerçevesindeki veri setlerini inceleyebiliyor. Çünkü diğer mesela işte başka ve dijital pazarlama adı altındaki incelenebilecek birçok veri setini inceledim. Hani mesela Facebook'tan aldığınız bir veriyi anlamlan, ya bir kere hani Facebook'tan zaten veri anlamıyor da e, anlamlandırmanız çok zor olabiliyor. Ya da işte, işte YouTube'un size verdiği Excel dosyası çok anlamlı olmayabiliyor. Ya da işte başka farklı platform, yani belki hani Google reklamlarından bir sonuç çıkabilir. Oradaki e, anahtar kelime, yani anahtar kelimeniz çok olduğunda oradan belki hani makine öğrenmesi veya işte bir yapay zeka süreci üretmeye çalışılabilir diye düşünüyorum. Ama şu noktada benim eklediklerim işte Amazon çerçevesinde sınırlı ama ilerleyen günlerde onu eklerim diye düşünüyorum. Çünkü Google tarafındaki e, özellikle anahtar kelime sayınız çoksa hani keyifli bir senaryo ortaya çıkabiliyor inceleme açısından. Şimdi Amazon'da yaptığı bir diğer işte bu G P T'nin sizin yüklediğiniz verilerin yorumlarına dair analiz üretmek. Tabi bu yorumlarına dair analizden kastım da birazdan size onu göstereceğim. İşte bir diğer yaptığı işte ise sizin kendisine yüklediğiniz veriyi pazar araştırması gibi algılayıp, yani zaten pazar araştırması oluyor sonuçta, bir, bir yerden veri indirmiş oluyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim size.
belli basamaklar çerçevesinde inceliyor. Bu bir diğer yap, üçüncü yaptığı iş. Dördüncü yaptığı işte ise kendisine yüklediğiniz veriyi makine, iki tane makine öğrenmesi metoduyla bir rapora dönüştürüyor. Tabii e, dediğim gibi buradaki metotlar artırılabilir. Yalnız şu aşamada ben dörtle sınırladım. Sonrasında tabii ne olacak göreceğiz. Çünkü yani çok fazla kavrama sahip olduğumuz için dijital pazarlama süreçlerinde hani orada en yararlı iş hangisi olur? Çünkü herhangi bir ülkede bir en azından ihracat veya ticaret çerçevesi anlamında açıklamaya kalkarsak yani dijital pazarlama süreçlerinde Amazon en faydalı veriyi size sunuyor. Orada da işte üç tane, en azından benim bildiğim üç tane var. İşte A M Z Scout diye bir program var. İşte diğer e, diğer programın adı Jungle Scout diye bir program var. O da işte Amazon içerisinden size belli bilgiler veriyor, veriler veriyor. İşte son olarak da benim kullandığım helium on var. helium on yani herhalde az önce yaptığım kıyaslamada en kaliteli veriyi veren, yani en geniş kapsamlı veriyi veren program olabilir. Yani kendilerinin elbette ki başka noktalarda eksileri vardır ama şu anki bizim konumuz çerçevesinde en azından bir pazarı anlama açısından, ya çünkü marketteki bir ürünün fiyatı neyse Amazon'da da aynı oluyor ve helium on üç aşağı beş yukarı hani satış değerlerindeki birçok ayrıntıyı verdiği için bize yani ülkenin demografiğinden tutun da işte hangi yaştaki insanlar hangi ürünü alıyor olabilir gibi birçok süreci en azından mantık çerçevesinde belki yani biraz daha ilerisinde, çünkü yani ne kadar çok veri indirirseniz sizin için o kadar yorum yapma ya da değerlendirme yapma şansı artar. E, konuyu da çok dağıtmadan e, Amazon'da yapabileceklerinize geçeyim. Şimdi öncelikle şu an U K'yi açtım ama siz başka bir yere açabilirsiniz. Amazon hiç bilmeyen insanlar için e, herhangi bir ülkede araştırma yapmak istiyorsanız buraya sizin posta kodunu, yani bulunduğunuz ülkenin posta kodunu girmeniz gerekiyor ki mesela şu an Türkiye'de olsaydı bu işte sadece Türkiye'ye postalanabilen ürünleri göstermeye çalışacaktık ki çok makul bir senaryo, senaryo ile karşılaşmıyor olacaktık. O da şu demek, yani Türkiye'ye ürün ne kadar izin veriliyorsa o kadar gönderilecektir. Bu da hani bizim yapacağımız sadece araştırma üzerinde değil de yani konuyu da belki hiç istemediğimiz bir noktaya götürebilir. Yani hiç beklemediğimiz verilerle karşılaşabiliriz gibi bir durum söz konusu. Buradaki hikayeyi dağıtmadan şimdi bestseller kısmına giriyorum. Burada farklı şekillerde de arama yapabilirdik. Hani belki başka bir videoda onu tarif edebilirim de şu an Bakayım yorum sayısı, yorum sayısı çok olan ne var? Şurada bir tight var, elli bin adet. Bu ne? Dots for spot. Bu aralar Airfryer çok popüler. Belki ona dair bir araştırma görmeniz sizin için de keyifli olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Helium onun yukarıda ben eklentisini kullanıyorum. Google'a bağlı olarak çalışan. Tabi Opera ya da Firefox'ta da çalışan olabilirdi. Şimdi Inventory Levels değil, Review Insights dediğimde bana bir tablo çıkaracak karşıma. altı yüz on beş tane yorum varmış. Şuradan Export Overview dediğimde bana bir veri seti verecek. Zaten bir tane indirmişim. Şimdi indirdiğiniz veri seti, yani bilmeyen insanlar için de göstermeye çalışıyorum. Burada date dediği ürünün hangi tarihte yorumlandığı kullanıcılar tarafından ve bu kullanıcı, şurada bir kişinin bilgisini kapatmaya çalışıyorum. Kullanıcı Amazon hesabıyla mı girdi, işte ürünü olumlu mu buldu ya da işte yaptığı yorumun başlığında ne kullandığı, işte içerik paragraf kısmında ne kullandığı, kaç yıldız verdi, işte e, kullandığı bir resim var mıydı, bir video var mıydı, onların işte uzantıları. Sonra burada variation diye bir şey var. Variation şu oluyor: Amazon'da her platform gibi kendi ürünlerine bir kimlik numarası veriyor. İşte ona da A S I N diyoruz. Yani Amazon Identification, Amazon Standard Standard Identification Number. Şimdi A S I N'den kasıt da şu. Mesela şey variation'dan kasıt da şu. Bu ürünün başka bir rengi daha varmış. Yani hangi rengin daha çok alındığını da siz buradan görmüş, gözlemlemiş oluyorsunuz. Son olarak da işte ürünün türünü nasıl tarif ettilerse oradan aslında variation'ı da buradan bir sonuç çıkmış oluyor. Veri setini tanıttıktan sonra, ya bu tanıtım aslında e, ChatGPT için değil de hani hiç bilmeyenler için yapılıyor açıkçası. Zaten o kendi şu an buldu. Şimdi buraya ben otomatik sorular ekledim. Hani onları kullanmanızı tavsiye ederim. Açıkçası yararlı oluyor. Mesela şu soruyu sordum kendisine.
Soruları da sizin istediğiniz bilgilere göre şekillenecek. Onun için mesela bir önceki yaptığım programda böyle bir soru yoktu. Sırf merakımdan hani siz de canlı görün diye istedim. Çünkü ben de nasıl bir sonuç çıkaracağını bilmiyorum açıkçası. Tabii yorum değil de başka bir şey, başka bir veri seti yüklüyor olsaydık bize bunları yapacağını gösteriyor. Tabii ben içeriye neyi analiz etmesi gerektiğini kaydettim. Şu an sadece ürettiği soruyu merak ettim açıkçası. Hem siz de görmüş olursunuz. Tamam, şunu yapsın. Yani şu da aslında enteresanmış ama bunu seçtim artık. Hmm, benim yüklediğim verilere bakıyor. Onu yapmasın. Demek ki buradaki e, konuşma şeklini değiştirmem gerekiyor. Ama gö- e, görmem de iyi oldu. Çünkü bu videoyu çekmeden önce birkaç video daha çektim. Orada da farklı konuları değiştirmem gerekti açıkçası. Ya böyle hata gibi değil de sadece şimdi kendi G P T'niz olduğu için siz ne yazarsanız biraz onu işliyor gibi bir durumu var. Onun için en doğru Yorum olduğunda videoyu, yani en doğru değerlendirmeyi yaptığında videoyu yayınlamak istiyorum. Belki bu videoyu yayınlayabilirim. Çünkü şey, e, önceki yaptığım konuşmalarda en azından sizin yazabileceğiniz birçok şeyi ben denediğim için şu aşamada daha mantıklı sonuçlar yazıyor açıkçası. Kendisindeki Python kodunu açık bıraktım. O, orada da en azından ne yazdığını siz de görün. Ben belki hani kodu kendisi de bir yerlerde uygulamak isteyenler olabilir diye düşündüm açıkçası. Çünkü yani bu programın amacı zaten chatgpt, yani videonun başında dediğim gibi kendisi birçok şeyi yapıyor. Hani daha ne kadar spesifik hareket edebiliriz, ne kadar amaca odaklı hareket edilebilir onu biraz test etmek. Şu an mesela kendi fonksiyonunu yazıyor. Şu an önemli bir noktaya değindi. Bakayım. Kendisinin yazdığı şeyi Peki burada şeyden size bahsedebilirim. Yani ne olduğundan, sentiment analysis nedir? Yani niye duygu analizi den-, deniyor bu metoda? Şimdi sizin de şurada gördüğünüz gibi bir sürü kelime var. Yani illa e, yüklediğimiz veri setinde değil de bu kelimelerin hep bir karşılığı oluyor. Aslında biz de karşılıklarına göre konuştuğumuzu zannediyor ya da yazıştığımızı zannediyoruz ama bazen mesela ürün kargosu gelmiyor. Biz gidip beş yıldız veriyoruz. Yani illa duygu karşılığı olarak değil de yani farklı boyutları da oluyor bu yorum analizinin. Buradaki e, duygu analizini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İşte kişilerin aslında ne demek istediğini biraz daha siz e, yorumlamış oluyorsunuz. Duygu analizinin ana yani ana amaçlarından demeyeyim de amaçlarından birinin bu olduğunu düşünebilirsiniz ki çok önemli bir kavram açıkçası. Çünkü yani bir aldığınız bir ürüne verdiğiniz puan birçok kişinin olayı nasıl değerlendireceğini değiştiriyor açıkçası. Çünkü hepimiz ürünlere yapılan yorumlara bakıp acaba hani çok mu puan almış ya da bu ürünün bir defosu var mı ya da işte ürüne dair güzel bir şey var mı, alırsam bana sağlayacağı avantajlar ne, <clears throat> nelerdir ya da dezavantajlar nelerdir şeklinde değerlendirme yapıyoruz. Onun için yorum analizi, yani adına analiz dediğimizde insanlar sözel süreçlerle çok fazla haşır neşir olmuyor ama yani işin e, belki de en çok dikkat edilmesi gereken tarafı iş, sözel tarafı. Çünkü zaten sayılarla hepimiz bir şekilde bir aşinalık sağlıyoruz kendimiz için ama mesela şu an enteresan bir rapor çıkardı açıkçası. <coughs> Pardon. Videoyu da çok uzatmamak adına burada sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki aşamada ne yapacağını da merak ediyorum açıkçası. Zaten biraz da işin özü o yani, merak etmesek neden zaten chatgpt var, hani niye böyle bir şey üretmek isteyeyim ben? Diyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hem siz de canlı görmüş olursunuz.
Onu yapa dursun. Ee, şimdi burada polarity dediği zaten hani kelime anlamı kuzey kutbu, güney kutbundan aklınızda kalsın polar, hani e, South Polar, North Polar şeklinde. Yani bir yıldızlı bir yorumda çok fazla bir kutuplaşma olmamış. Yani kutuplaşmayı da şey diye düşünebilirsiniz. İşte yani yorumların nasıl dağıldığını yani zihninizde canlandırmaya çalışın. Mesela işte beş yıldızlı bir yorumda çok fazla negatif bir durum var mı? Yani işte az önce dediğim örneğe biraz denk gelen bir senaryo oluyor. Orada da durum şöyle oluyor. Yani işte beş yıldız verip kargo gelmedi mi diyor ya da beş yıldız verip işte üründeki defodan mı bahsediyor ya da beş yıldız verip işte Sony'yi ne kadar sevdiğinden mi bahsediyor. Yani bir sürü veya işte başka markaları ne kadar sevdiğinden mi bahsediyor. Yani buradaki pozitifin, yani pozitif değerlerin yukarıda olması, yani demek ki beş yıldız ve dört yıldız veren insanlar gerçekten de yazdıkları kelimelerle verdikleri puanın eşleştiğini de buradan görebilirsiniz. Yani sıfır, bir, bir değeri için sıfır olması kötü bir şey de değil açıkçası ama yani işte demek ki bir veren çok da bir şey yazmamış olabilir. Yani herhangi bir gayret de göstermemiş olabilir ya da en azından denk kelimeler kullanmış diye yorumlayabilirsiniz. Burada detaylı yapmaya devam ediyor. Ben videoyu burada keseyim. Kendisi işte sizin de gördüğünüz üzere yani yorum çerçevesinde ne kadar yazarsanız gidiyor açıkçası. Tabii yani videoyu çekmeden önce başka denemelerim olduğu için içeriye bir sürü var. Başka şeyler yüklediğim için de biraz daha kendini geliştirdi. İşte geliştirim yani ileriye gitmesi gereken taraflarda da işte sizin de gördüğünüz üzere şey geçmişten veri çekmeye çalışıyor. Tabii yüklediğiniz komutlar diyecektim ama yani içeriye sonuçta ben belli makine öğrenmesi modelleri de ekledim ki onlardan da örnek alsın. Nasıl yapacağım. Yani bu sadece ChatGPT'yi alıp hani bir yere e, adapte ettiğim gibi bir durum olduğu gibi değil de yani sonuçta bir tecrübelerimi bir yere aktarıp insanlar nasıl daha faydalı olabilir senaryosunu üretmeye çalıştığım bir uygulama bu açıkçası. Onun için hala gelişmeye ihtiyacı var ama en azından yani bir bilgi arayan, ya ben Google'a girdim ama böyle bir şey bulamadım diyenlerin işine yarayacaktır diye düşünüyorum.
Bu noktada başka e, diğer rapor türlerine bu videoya değinmedim. Zaten şu an yirmi iki dakika civarında bir şey olmuş ki hani uzun vadede sizin de denemenize, hani burada yaptığı işlere yorum yazmayı da unutmayın, kullanacak kişiler. Çünkü kendisini yaz, yazacağınız yorumlara göre geliştiriyor. Yani illa e, yorum olarak da değil, yani emoji kullandığınızda da kendisini geliştirebiliyor. Öyle bir detay var. Yani şu an basmak istemedim çünkü basarsam direkt onu negatif olarak algılayabilir. Yani sonrasında içeriden ben düzeltirim de hani ne gerek var. Başka da diyeceğim bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.